Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyenleri. Bugün Bursa ilimizin Nilüfer bölgesinde bulunan ve sektöre girdiği günden beri yürüttüğü faaliyetlerle bölgenin önde gelen isimlerinden olmayı amaçlamış bir firmadayız efendim. Sever Grup'tayız. Karşımızda ise firma sahibimiz Aykut Bey var. Hoş geldiniz öncelikle efendim.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizleri yerinizde, yerinizde ağırladığınız için bir kez daha teşekkürlerimizi sunalım.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Aykut Bey, Sever Grup dediğimiz zaman hangi hizmet ve kalite detaylarından bahsedebiliriz? Bunlara geçmeden önce sizleri tanıyalım lütfen. Aykut Sever kimdir? Kaç yıldır bu sektördedir?
Merhabalar, ben Aykut Sever. yirmi sekiz yaşındayım. E, sektöre girişim, girişim e, çekirdekten beri oldu. E, şöyle baba hatta dedeye dayanıyor e, mesleğe girişimiz. E, bu şekilde e, Sever Grup adı altında e, firmalarımız e, şu şekilde oluyor. Yaptığımız işler karavan kiralama, e, iç tasarımlar, V I P dönüşümler, e, araç alım satım vesaire bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Sever Grup hakkında bin dokuz yüz seksen altıdan beri faal hizmet veren bir firmada diyebiliriz aynı zamanda.
Hı.
Üç kuşaktır hizmete devam eden bir firma. Hizmetlerimizi saydık Aykut Bey ama bu hizmetleri yürütürken siz ve ekibiniz müşterilerimize karşı hangi kırmızı çizgilere dikkat ederiz?
Öncelikle e, güven, e, daha sonrasında kaliteden kesinlikle asla ödün vermeden hizmet vermeye çalışıyoruz müşterilerimize. Yani kırmızı çizgimiz güven ve kalite diyebiliriz.
Müşteri memnuniyetini sarsacak herhangi bir şeye mahal vermiyoruz da diyebiliriz.
Kesinlikle.
Peki firmamızın kırmızı çizgilerinden bahsettikten sonra sizin gibi sektörde hizmet veren birçok firma var. Sever Grup aslında köklü firmalardan bir tanesi.
Evet.
Bu hizmeti verirken diğer firmalardan sizi ayıran müşterilerimizin de aynı zamanda Sever Grup'u tercih etmesini sağlayacak farklılaştırıcı pozitif yöndeki özellikleri nelerdir?
Yani bu özelliklerimiz zaten e, firmamızın e, çok eskiye dayanması. E, bin dokuz yüz seksen altıdan beri her gün iyileştirmeler yaparak buralara geldik diyebiliriz. E, zaten e, şöyle kalite olduğu zaman her şey konuşuyor zaten. E, kaliteden asla ödün vermemeye çalışıyoruz. En iyi şekilde, en güzel şekilde müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz diyebiliriz.
Sever Grubun aynı çatı altında verdiği birkaç farklı hizmet var. En çok hangi hizmet için tercih ediliyorsunuz efendim?
Hı hı. Yani şöyle, e, V I P dönüşüm yapıyoruz araçlarımıza. Daha öncelikle, e, bu yönde önde tutuluyoruz. Onun haricinde karavan kiralamamız var. Filo kiralamamız var. E, onun haricinde de araç alım satım işiyle uğraşıyoruz. Bu şekilde.
Araç alım satım veya filo hizmeti verdiğiniz tüm hizmetler göz önüne alınacak olursa bir müşterimiz sizi ziyaret ettiği zaman bu işlem nasıl bir süreçle gerçekleşiyor?
Yani araç alım satım olduğu zaman ilk baş, e, müşterimize aracı, e, Tarif ediyoruz, tanıtıyoruz aracımızı. Onun haricinde aracı beğendiği takdirde ekspertiz hizmetimiz var. Ekspertiz hizmetimiz devreye giriyor. Onun haricinde dediklerimizin haricinde bir şey çıkmadığı takdirde noter satış sözleşmesi yaparak bu şekilde müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Harika. Yine şundan bahsetmek istiyorum. Müşterilerimizin aslında bizi tercih etme sebebi onlara biraz daha kaliteli ve güvenilir hizmet vermek. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet isteyen müşteri profili için konuşuyorum. Yıllardır bu hizmeti sürdürdüğümüz için uzman bir görüşünüze danışacağız şimdi. Bu hizmeti talep edecek bir müşteri firma seçerken nelere dikkat etmeli?
Yani firma seçerken şöyle, e, araçları tanır, tanıtırken zaten e, ona göre tanıtıyoruz. Araçlarımızın özelliklerini, araçta çıkacak e, hasarları vesaire özellikleri birebir anlatıyoruz müşterimize. Müşteriler e, bunu öğrendikten sonra e, bizi tercih ediyorlar zaten. E, yani şöyle söyleyeyim, şu zamanda öyle bir zamana geldik ki artık araç alırken e, insanlarımız artık çok dikkatli, her şeyden korkmaya başladılar şu dönemde. O yüzden kimseyi kışkırtmadan, korkutmadan, herkesin gönlünü yapacak şekilde yani araçları ta- tavsiye ediyoruz, satıyoruz diye.
Harika. İşlem veya satış öncesi değil de satış sonrası hizmetlerimizle alakalı verdiğimiz Sever Grup güvencesi hakkında da bilgi verelim. Nasıl bir süreç bekliyor müşterilerimizi?
Yani araçları sattığımızda zaten iki yıllık bir garanti kapsamımız var. Ee, onun haricinde iki yıl, iki yıl boyunca mekanik ve kaporta aksamda dediğimizin haricinde bir şey çıkmadığı takdirde her türlü aracımızın arkasında duruyoruz zaten. Ee, satış aşamasında da müşterilerimize bu araçları alırken de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Harika. Verdiğimiz hizmetlerin adı altında araç ve filo kapasitemizle alakalı, araçlarımızın segmentleri ve gruplarıyla alakalı kısaca bilgi almak istiyoruz.
Ekonomik segmentlerde varız. Ee, orta segmentte çalışıyoruz. Üst segment araçlarda çalışıyoruz.
Harika. Bu hizmeti verirken yönettiğimiz ekibimizin kalitesi ve ekip arkadaşlarımızın profesyonelliği gayet önemli. Sever Grup toplam kaç kişiye istihdam sağlıyor efendim?
Şöyle elli iki kişilik bir kadromuz var. Ee, fabrika kısmında, üretim kısmımızda kırk iki kişi çalışıyor. Burada da yaklaşık on kişiyiz.
Araç dizaynında yani V I P dönüşümle alakalı aslında Türkiye'de tercih edilen önde gelen isimlerden biri olduğunuzu biliyoruz. Bu hizmeti ve başarıyı yakalamak için hangi detaylara dikkat ettik?
Yani şöyle, e, bu- bunu yakalamak için kalite dediğim gibi her zaman kalite önde geliyor. Onun haricinde müşterilerimizin isteğine göre, e, isteklerini karşılayabilecek şekilde her şeyi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz diyebiliriz.
Harika. Efendim bizler sizlere anlatmaya devam ediyoruz ama bu anlatımımızın dışında sizlere birebir ulaşmak isteyen diğer tüm izleyenler için de sizin iletişim bilgilerinizi ve açık adresinizi rica ediyoruz.
Hı. Hı. Şöyle, e, internet sitemiz sever grup bursa nokta com, oradan bizleri takip edebilirler. E, sosyal medyada da zaten varız. Oradan da detaylı bilgileri ve takipleri yapabilirler.
Sosyal medya adresinizi alabilir miyim?
Sever Grup olarak Instagram, YouTube vesaire hepsinde varız. Oradan da takip edebilirler.
Harika. Sever Grup bünyesi adı altında ilerleyen zamanlarda kendi bünyemize katmak istediğimiz projeler ve yenilikler olacak mı? İlerleyen zamanda Sever Grubu neler bekliyor?
Yani, e, çok güzel planlarımız var. E, Yani bu planları en hızlı şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz diyebiliriz. Yani en yakın zamanda sürprizlerle geliyoruz diyelim.
Harika efendim. Bu zamana kadar yürüttüğünüz tüm kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür
Bunun haricinde sizler de aslında bu sizi bugüne kadar yalnız bırakmayan, tercih eden tüm müşterilerimize ve sizinle birlikte emek veren tüm çalışma arkadaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
ederim. Ee, şöyle bize destekleyen müşterilerimize e, ve ekip arkadaşlarıma, yanımda olan, yanımızda olan ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Efendim kendinize iyi bakın diyoruz. Tüm Türkiye genelinde bir hizmet ağı olan, bin dokuz yüz seksen altıdan beri faal olan bir firmadan bahsediyoruz. Bursa Nilüfer bölgesinde Sever Grup'taydık. Sektörde daha uzun yıllar adınızın geçmesi dileğiyle kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. İşimin uzmanıyım.